Soru başlığımız şöyle. Bu yıl 30 Ağustos Cuma gününe denk geldiğine göre nokta nokta nokta. Kolay seviye 2500, orta seviye 5000, zor seviyedeki soru 10.000 lira değerinde. Orta seviyedeki soruyu görmek istedi Damla Gezen ve Ateş Cankat. Bakalım sorumuz nasıl? Bu yıl 30 Ağustos Cuma gününe denk geldiğine göre 9 Eylül hangi güne denk gelir? Cumartesi, pazar, pazartesi, salı.
Bir dakika.
Şimdi Damla 31 Ağustos ayı 31 çekiyor.
Evet.
31 cumartesi, bir pazar, iki pazartesi, 9 pazartesi oluyor.
Bir dakika, 31 mi çekiyor Ağustos?
Ağustos 31 çeker.
Tamam, bir de
31 cumartesi oluyor. 1 Eylül pazar oluyor, 2 Eylül pazartesi oluyor, 9 Eylül pazartesi oluyor.
Cumartesi, pazar.
Üzerine 7 gün koyduğun zaman 9 Eylül pazartesi oluyor.
Güveniyorum o zaman.
Matematik hesap.
Ben matematik sayısalcı değilim ben.
<laughs> Güven bana, tamam. Ekibiz, birlikte yürüyeceğiz.
Tamam, güveniyorum. <laughs>
Alayım cevabınızı.
Cevabımız 9 Eylül pazartesi güne denk geliyor. Pazartesi.
Damla pek hesaplayamadı ama Ateş Bey kendinden o kadar emindi ki dedi ki 9 Eylül pazartesiye gelir. Cevabımız pazartesi dedi. Doğru cevap da pazartesiydi.
Güven bana, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar ödülünüzün değeri 5000 liraydı ve şu an itibariyle kasanızda 20.000 lira var.
Süper.
Geldik 5. sorumuza.